Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden yirmi dokuz Ekim Salı, e, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hızlıca üç D Türkiye geneli T Y T denemesi hakkında yorumlarımdan bahsedeceğim. E, genel yorum, e, önce not, netimi söyleyeyim. yüz beş net yaptım. Zaten Shorts'ta da söylemiştim. E, kitapçığı alınca güzelce netimi söyleyeceğimi ve e, Shorts'ta da şeyi de söylemiştim. yüz beş civarı bir net beklediğimi. Tam da yüz beş geldi. Şimdi önce bir genel yorum yapacağım hızlıca. Kendimden bahsedeceğim. Kendimden bahsedeceğim dediğim kendi ilk üç D denememden, on ikinci sınıftaki ilk üç D denememden bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi eğer genel olarak e, yaptığınız netten düşük, özellikle matematik anlamında genel olarak yaptığınız netten düşük yaptıysanız tasalanmanıza gerek yok. Bu net artacak. Nasıl artacak biliyor musun? Sen e, üç D'nin T Y T matematik denemelerini çözdüğünde, o satılan T Y T matematik denemelerini, yani Özgür Balcı'nın o sorularını gördüğünde, sonra efendime söyleyeyim buradaki kurumsal denemeleri dört tane yapıyor zaten senede, dördüne de girdiğinde falan filan bu, e, sen bu adamın sorularını anlamaya başlayacaksın. Bu çok normal bir şey. E, o yüzden hani ilk denemesinde e, mesela normalde otuz beş yapıyorsan bunda yirmi yaptıysan üzülme. Normalde yirmi beş yapıyorsan bunda on iki işaretlediysen üzülme. Burada demek istediğim şey şu. E, kendimde bahsedeceğim dediğim şey şu. Şimdi arkadaşlar ben geçen sene ilk üç D denememde yirmi üç matematik neti yapmıştım. Genelde seksen beş falan yapardım total net olarak. O sınavda da yetmiş dokuz mu ne yapmıştım yani. Total net olarak çok düşmemiştim ama matematik neti olarak ben otuz otuz beş arası yapardım. yirmi üç yapmıştım. Yani yaklaşık on netlik bir düşüş yaşamıştım. Ee, bunun bir, e, bunun bir sebebi <clears throat> problemleri anlayamamam. Ee, hani Özgür Balcı'nın kıt Türkçe dediğimiz e, o e, sorunu yaşamam. E, ki aynısını ben de demiştim ilk üç D denememde. Ya bu soruların Türkçesi ne böyle gibisinden. E, ikincisi de geometri sadece bir doğru olması. Bak bir net değil. Hani e, iki kaç olur? iki doğru dört yanlış. Hani altı soruya yorum yaptım. dördü yanlış geldi. iki doğru dört yanlıştan bir net geldi değil. Direkt bir doğru dokuz boş. dokuz soruyu hiç yapamamıştım. Şimdi arkadaşlar e, bu çok normal bir şey. E, dediğim gibi. Bu nasıl olacak? E, kendinizi geliştirdikçe, e, siz T Y T matematik adına çalışmalar yaptıkça ve dediğim gibi bu soru tipin, bu soru yazarının yani Özgür Balcı'nın sorularıyla haşır neşir oldukça bu artacak. O yüzden çok kafanıza takmayın. E, ben e, ilk üç D'mde kaç dediğim gibi yirmi üç net yapmıştım. En iyisinde de otuz sekize iki mi otuz yediye üç mü ne yapmıştım geçen sene ki bu sınavda da otuz sekize iki yaptım. Belki en iyisi budur. Ee, ki bir soruna daha diyelim, e, değinelim. E, temel matematik çözümlerinin yani te-, matematik çözümlerinin altında mezunlar şey yazmış. Ya ben normalde başkalarının sonuçlarını izlemeyi pek sevmem. Arada böyle görünce tıklıyorum da. E, çok sevmem aslında. Ama hani, e, yorumları görüyorum. İlla ki gözüme çarpıyor en azından. Ya işte geçen seneye göre daha mı basitti? Geçen seneye göre daha mı kolaydı? Abi daha basit daha kolay değildi. Sen dört tane e, geçen sene Türkiye geneli deneme sınavına girmişsin üç D'nin. Ki bir de üstüne e, matematik denemelerini çözdüysen branş denemelerini on dört on beş tane e, Özgür Balcı'nın matematik denemesini gördün yani. O yüzden sana kolay gelir zaten, anlatabiliyor muyum? Ya bana da öyle geldi. Ben Türkçesinin daha rahat olduğunu düşünüyorum. E, geçen seneye nazaran e, Türkçesi bence anlaşılırdı mesela ama çoğu insan Türkçesi kıttı yazmış. Neden? Çünkü ilk defa gördü. Ben de ilk defa görseydim yine aynı şey olacaktı. Yani aynı döngü.
Geçen sene oldu. E, bu, bu sene de olacak. Seneye olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani Özgür Balcı soru yazdıkça e, bu şey olacak ki yazsın zaten. Sorular çok kaliteli arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, ilk bakışta ilk kez girdiyseniz e, yani sorulara yorum yapamamış olabilirsiniz en azından bazı sorulara. Bunu çok kafanıza takmayın, bu düzelecek, tamam mı? Ve tabii ki de hani bu da bir anda düzelmeyecek. Siz çalışmalarınızı devam ettirin. Anlatın, anlatabiliyor muyum? Yani bir de Özgür Balcı'nın sorularını yapamıyorsunuz diye ÖSYM'nin sorularınızı sorularını yapamayacaksınız diye bir şey de yok. Anlatabiliyor muyum? Ee, böyle bir konuşma yapayım dedim. Kendimden de bahsederek, kendim tecrübelerimden de bahsederek. Şimdi branş branş güzelce konuşalım. Türkçe'ye geldik. Türkçe'de otuz dokuza bir yaptım. Ee, bence Türkçesi basitti arkadaşlar. En azından Türkçe ve sosyal anlamında e, zor bir deneme değildi. Türkçe'de otuz dokuza bir, totalde otuz sekiz yetmiş beş oluyor işte. E, ama ben şöyle söyleyeyim. Türkçeyi ben çözerken e, böyle ben yirmi yirmi çözüyorum. Yani yirmi Türkçe, sonra mata geçiyorum. Sonra fen sosyal, sonra kalan yirmi Türkçe'ye geçiyorum. Öyle değişik bir şey yapmıştım. Bu en, en yararlı bana böyle geliyordu. Ama bak mesela şu Nezihe Meriç sorusu, şu ve şuradaki Ahmet Ümit sorusu. Ben şu iki soruda mesela çok takılmıştım. Onun dışında böyle e, bir iki tane daha takıldığım Türkçe soruları olmuştu. Ya bu takılmamdan kastım totalde dört beş tane soruda böyle hani beş şık var ya abi soruda. Mesela A, B, cevap E olsun. Hani A, B, C, D şıkkını eledim. Tamam, bunlar hiç olmaz. Ama mesela E şıkkını da oturtamadım. Yani bu da olamaz abi dediğim dört beş soru oldu. Ama hani en mantıklısı onlar oldukları için e, çok da bir şey e, değişmedi aslında. Yani cevap doğruydu da o sorular. E, anlatabilmişimdir. Yani hani şıklar pek güzel gelmedi dört beş soruda. Doğru olan şık bana çok uyumlu gelmemişti ama bu benim sorunum da olabilir. Yanlış yaptığım soru ise şu soru ki ben bu sorunun Edirne'de olabileceğini hala düşünüyorum. Yani çünkü Edirne'de cık diye oturuyor buraya. Ama Bursa'da e, oturuyor. Ben Bursa'yı elemişim de sonradan baktığımda Bursa'da güzel oturuyor. Ya bilmiyorum. Ya Türkçe sonuçta yazarın perspektifine göre de değerlendirilebilecek bir şey olduğu için çok da <clears throat> e, deşmeye gerek yok. Sosyale geldiğimizde arkadaşlar e, sosyalde bence kolay orta arasıydı. Ben fullleyemedim tabii kolay diye. on yediye üç yaptım. İki coğrafya bir tarih yanlışım var. E, iki coğrafya bir tarih yanlışım da böyle yaptık. İki tane coğrafya bir tane tarih yanlışımız var. E, onun dışında e, ne oldu abi? Hmm, heh, tarih sorusu. Yanlışımızı gösterelim. Bilgi, tarihte bilgi yanlışımız var. İzmir'in işgal edilmesiymiş. Ya ben bunu gerçekten geçen sene olsa yapardım. Geçen sene iyi öğrenmiştim tarihlerini. Ya en azından bilgi odaklı çalışmıyordum da e, geçen seneki tarih hocam Gamze hocam, buradan selamlar ona da. Çok güzel anlatıyordu. O yüzden hani geçen sene olsa yapardım ama unutmuşum. Yani bu sene de zaten komple tarih çalıştığım için ben bunu e, mesela sene sonunda olsa yapardım muhtemelen ama güzelce öğrenmiş olduk, tekrar etmiş olduk. Onun dışında e, yorum soruları tarihte e, basitti. E, bu soru dışındaki sorular. Coğrafyada da totalde beş sorunun bence e, biri, hatta coğrafyada da yani arkadaşlar bilmiyorum ya. Ben bence coğrafyası da çok zor değil de ben iki yanlış yaptım. E, bir yanlışım şu zaten, o biraz e, salağa gitti yani, nasıl diyeyim, biraz boşa gitti. Şu doğal afet sorusu yani tsunami olduğu çok bariz belliymiş. Ben niye kuraklık yaptım hala anlamadım. Diğeri de Türkiye haritası sorusu. Ben Türkiye haritasının, Türkiye harita bilgilerinde çok zayıfım. E, dünya haritalarını iyi biliyorum. Çünkü dünya haritalarının kampını, coğrafyanın kodlarından işlemiştim.
O yüzden dünya haritalarına hakimim ama Türkiye haritasını daha işlemediğim için yani çok yorum yapamıyorum açıkçası. O yüzden ona da diyebileceğim bir şey yok. En azından e, çözümünü izleyebildim. Onun dışında mübadele sorusu vardı, yani tarih sorusu aslında. Falan filan işte e, bir tane dünya sorusu vardı falan filan. Yani çok e, rahattı o sorular bence. Felsefe ve din de bence rahattı. Özellikle felsefede bir tane kavram sorusu vardı. Onun dışındaki sorular yine hani felsefe bu arada hani e, yine güzel sorular vardı bu arada. Çok da rahat denemez. E, zaten bir tane bilgi sorusu vardı. O soruda da hani insanlar kritisizm ve dualizm arasında kalmış olabilir. Biraz çalışan bilen varsa ki ben aynısını yaptım. Ben ilk başta kritisizm dedim. Sonradan aklıma geldi. Ki bundan bir gün önce de genel bir felsefe tekrarı yapmıştım. Bilgi sorusu çıkar falan fistan. Ya aslında sınav içinde değil de hani genel zaten yapmam gerekiyordu. Sadece sınavın öncesine getirtmiştim. Ama sonradan hatırladım dualizm olduğunu. Onun dışındaki sorularda hani felsefede e, güzel sorular da vardı da hani çok kolay denemez. Yani yine hani felsefe sonuçta ya çok hani böyle yorum sorusu, tamam yorum sorusu ama hani Türkçedeki yorum sorusuyla aynı olmuyor ya, biraz böyle kafa karıştırıyor ya. O yüzden felsefe hani çok bir yorum yapmayayım. Ama din anlamı, din gerçekten kolaydı. Yani dini basitti arkadaşlar. Kimse bunun dinine gelip zordu demesin. Ya çok basitti bence hatta dini. Hemen gelelim e, matematikten önce fene. E, hatta matematiğe gelelim çünkü ben fende patladım. Ha bu arada netlerimi söyledim değil mi? Aynen fen, e, Türkçe otuz dokuza bir, sosyal on yediye üç, matematikte ise otuz sekize iki yaptım. Zaten matematikteki yorumumu aslında videonun başında söylemiş oldum. Arkadaşlar genel olarak şimdi branş e, özelinde söyleyecek olursam e, matematiği zordu, tamam mı? Yani kimse kolaydı, ortaydı. Özellikle mezunlarda gördüm dediğim gibi. Bence geçen seneye göre kolaydı. Ya geçen seneye göre bir tık belki kolaydır da yine aynı zorluğu hissederdi. İlk kez girse kim olursa olsun bence. Anlatabiliyor muyum? Yani çok süper zeka değilseniz e, bence hissederdiniz her türlü. E, onun dışında e, şu önce bir geometriden başlayalım. Hatta yok, sırasıyla gidelim. Şimdi sayfa sayfa gittiğimde aslında bu sorular, hani şu sayfadaki sorular rahat sorulardı. Anlatabiliyor muyum? Şu soru biraz güzeldi. Ee, geçen sene de bu tarz benzer bir soru vardı diye hatırlıyorum. Ee, sonra şu soru da güzeldi bu arada. Hani rahattı diyorum ama hani yani anlaşılması rahat ama hani biraz böyle sıkıntı çıkarabilecek, işlem, işlem e, yükü çıkarabilecek sorulardı. Onun dışında baktığımda e, burada ikinci sayfada fonksiyon sorusu falan, bunlar rahat soru. E, şu mutlak değer sorusu bence gayet güzel bir soruydu. Ben hatta bir kere daha dinledim Eyüp Bey'den. Yine küme sorusu da güzeldi. E, ya işte problemlerin genel olarak bence hepsi güzeldi. Yani kolay bir problem çok yoktu. Belki bir iki tane kolay problem vardır. Benim yanlışlarımı göstereyim hemen. Şu hap sorusu ve e, dur önce şunu söyleyeyim. E, bu hap sorusu ben burada e, okuma hatası yapmışım. Aslında ikisinde de okuma hatası yapmışım. Burada sekiz tablet diyor ya, ben bunu okumadan e, bölme bölünebilmeye göre e, değer verdim buraya. E, anlatabiliyor muyum? Ya şimdi onu açıklarsam çok uzun sürer. Bunu okusaydım aslında rahat bir soruymuş. Aslında problemler arasındaki belki de en basit soru olabilir. E, diğer bir soru ise Şuradaki Asya sorusu. E, bu Asya sorusunda da Asya'nın işte boy sorusu, işte kendisinden uzun falan. Ben burada e, bak burada da çizdim. Asya dahil yazısını okumadım. Asya dahil yazısını okumadığım için de zaten ben otuz bulmuşum. Cevap yirmi dokuzmuş. Orada bir, bir kişi o, yani zaten e, tartışırken bir baktım her yirmi, yirmi dokuz yapmışlar. Ben bir baktım Asya dahil yazıyordu. Ben onu okumamıştım. Oradan gitmiş. Sağlık olsun. Onun dışında abi şu sayfadaki iki soru bak ben bunları göstereceğim. Yemin ederim var ya bak şu soruyla şu soru çok kaliteli sorulardı. Bence şu iki soru sınavın en güzel iki sorusu olabilir. Özellikle şu soru bence çok güzel bir soruydu. E, tam böyle hani al abi Özgür, Özgür Balcı böyle soru yazar dedirtebilecek sorulardandı. Anladın mı? Ve gerçekten hani anlaması zor bir soruydu. Bak ben buna hiçbir şey yapmam. Çünkü ben bu soruyu belki de üç dört dakikada falan çözdüm. Zordu yani. Onun dışında permütasyon kombinasyon soruları yani sayma soruları yani rahattı bence. Zor sorular değildi. Geometride de ise e, hemen geometri yorumumuzu da yapalım. Geometride bence arkadaşlar iki üç soru dışında e, zor soru yoktu. En azından geometri için bunu söyleyebilirim. E, ama şu soru yine sınavın en güzel sorularından da. Yani mükemmel bir soruydu bence. Şu soru da bence zor denebilecek bir soruydu. Yani biraz hani afallatabilir insanı. Bir de nerede? Heh, şu gazete oku sorusu. Onun dışındaki sorular bence rahattı arkadaşlar. E, hani yani çok da şey yapmayalım da. Yani bilmiyorum abi. Bence diğer sorular rahattı. Yani ama yine de rahattan kastım da hani köz şey değildi yani. Basit değil. Güzeldi yani. Anladın mı? Böyle sorsa keşke derdim. ÖSYM'de keşke böyle sorsa derdim. Onun dışında hemen e, böyle konuştuğumuza göre fene geçelim. Şimdi video kaç? on dakika olmuş. Hemen iki dakika üç dakikada da hatta fen biraz uzun sürebilir de. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben fende patladım zaten. Şimdi bu netleri okudum lan senin altı yanlışın gelmiş sadece fene kadar. altı yanlış ne yapar? altı çarpı bir yirmi beş yedi buçuk mu yapar? İşte şu an hesaplayamadım. E, yüz on iki, yüz on bir falan o civarda bir net yapar değil mi? yüz on iki mi? yüz on üç mü ne? Abi yüz beşe düşürmenin sebebi, yüz beşe düşmemin sebebi fendeki altı yanlış. Ee, beni bayağı patlatmış fen. Ben yani dört yanlış falan bekliyordum karşılaştırdığımızda da altı yanlış geldi. Öncelikle fizikten başlayalım. Bence fizik soruları çok kaliteliydi. Gerçekten çok kaliteliydi. Ki zaten e, üç T'nin fizik yazarları genel olarak e, işi bilen adamlar. E, biri de bizim hocamızdı zaten. Ona da selam olsun, selam olsun Celil hocamıza. E, buradan e, ne diyeceğiz? Heh, fizik soruları çok kaliteliydi. E, optik sorusu mesela bak. Şu optik sorusu var ya. Abi şu optik sorusu dümdüz e, klasik optik sorusu. Ben buraya çizdim. Dümdüz klasik optik ama şunu karıştırmak mesela insanın kafasını çok karıştırır. Oraya işte delik açmak falan. Onun dışında kaldırma kuvveti sorusu güzeldi. İşte yine etki tepki klasik bir soruydu ama yani güzel bir soruydu. Yani fiziği full geldi. Allah'tan bari fiziği full geldi. Onu sevindim. Onun dışında kimya ve biyoloji yani e, bu arada hani fiziği kaliteli diyorum da bence fiziği yani zor da denilebilir. Orta, orta da denilebilir. Yani orta zor arasında konulabilir. Aslında bence branş branş bütün e, fen dersleri burada e, orta zor arasında konumlandırılabilir. Ben e, kimyada Beklediğimden çok yanlışım geldi. E, bir tanesi hemen göstereyim şu soru. Burada ben hal değiştirirken e, homojen görüntüde olmadıklarını, yani normalde A Y T kimya olsa ya da işte yorum sorusu olsa orada heterojendir e, diye şıkkı işaretleriz ama burada hiç onu düşünmedim. Yanlış geldi. Onun dışında bir de e, şu soru ya, çok üzüldüm ona. Şu soruda da x iki y iki diyordu ya, ben şurada x iki y üç oluştuğunu da görmedim. Ya burada direkt x iki y iki ise oğlum direkt x iki y iki oluşur diye saçma sapan bir yorum yaptım. Oradan yanlış geldi. Eee Diğer yanlışım da bu gerçekten tamamıyla bilgi sorusuydu. Ben amfoter metallerin sadece kuvvetli bazlarla tepkime verdiğini bilmiyordum. Onu da öğrenmiş olduk en azından. Onun dışında abi biyolojide de üç yanlışım var. Biyolojide e, şu iki soru yanlış. Şu soru çok detay bir soruydu. Ya ben bunu biraz da zaman da verdim de. Yani kuşların ayağında pul olmasını da abi ben öyle bir şey hiç duymamıştım ama öğrenmiş olduk. Şu soruda polimer olmama, ben bunu olma gibi aldım, yanlış aldım ama yine de yanlış yapacağım bir soruymuş. Ben burada ester bağı da vardır demişim. Yani bu sorular yani bayağı gitmiş, anladın mı? Ama en azından çözümünü falan izledik. Şu soruda da abi bak sürekli yaptığım hata. Ya şurada mitoz yazıyor. Enayi gibi gittim yine aynı hatayı yaptım. Ama ben bunu yapmamın sebebi de ben G iki evresinde sentrozomların eşlendiğini bilmiyordum açıkçası. Ee, ama yani adam akıllı okusan orada mitozda sitoplazma boğumlanarak bölünür mü? Sitokinezde bölünür. Direkt yapabileceğim bir soruymuş. Yani birkaç soru ya bir iki, iki soru falan biraz boşa gitmişti. Ee, onun dışında gerçekten zor bir fendi. Yani çok da bir şey yapmanın da mantığı yok. Zordu yani arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Ee, öyle söyleyeyim. Benim yorumlarım böyleydi. Biraz da videoyu uzun tuttum çünkü hani üçte yani girebileceğimiz en kaliteli denemelerden biri olduğu için üzerine konuşmamız gereken de en, en fazla konuşmamız gereken denemelerden de biri aynı şekilde. O yüzden video biraz uzun oldu. Belki bilgi sarmal videosuna göre falan. Öyle arkadaşlar. E, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Bol şans.